Merhabalar, iyi geceler herkese. Hep gündüz video çekiyorduk. Bu sefer de akşam yolculuğumuzda bir video çekelim dedik. Şu anda Edirne istikametinden Kınalı gişelerdeyiz. Edirne istikametinden İstanbul Pendik'e doğru yol alıyoruz. Ee, bu akşam da size e, motor ömrünü nasıl uzatırız, motorumuzu nasıl koruruz, motorumuzun uzun ömürlü olması için neler yaparız, bununla ilgili bir kaç şey anlatmak istedim. Şimdi ilk başta duyduğunuzda aklınıza gelebilir ya motorla ilgili ne yapacağız ki, yani söküp bakacağız mı bilmem ne bileyim, yağını tamamlarız devam ederiz, yağını değiştiririz zamanında falan, işte o kadar basit olmuyor arkadaşlar. Ben <clears throat> meslekte öğrendiğim kadarını sizlere aktarayım. Ee, motorlarınızı sağlıklı kullanmanız, şimdi motor değil, sağlıklı kullanmanız açısından size bilgili, bilgi olsun. Şimdi motor deyince e, arabanın en önemli parçası kalbi, araçlarımızın kalbi, ama sanki böyle e, çok uzun ömürlü, çok sağlam bir şey gibi geliyor. Hakikaten zamanında bakımlarını yapıp doğru düzgün kullandığınız zaman, yani şimdi anlatacaklarımı uyguladığınız zaman çok sağlam, çok uzun kilometre kullanabileceğiniz makineler bunlar. Ama yapmadığınız zaman da çok kısa kilometrelerde ömrünü tamamlayabilecek makineler. Şimdi motorların, araç motorlarının düşmanlarından bahsedelim ilk önce. En büyük düşmanı araç motorunun hararet arkadaşlar. Bir motor hararet yaptığı zaman e, yapısal özelliği maalesef bozuluyor. E, bunun yanında motorun olmazsa olmazı yağ. Neden yağ? Yine motorun diğer önemli bir düşmanı aşınma. Bir motorun bitebilmesi için aşırı aşınması lazım. Aşırı aşınacak, kompresyon kaçıracak, güç kaybedecek, yağ yakacak, motor yapılmak istenecek. Motorun ölmesinin sebeplerinden bir tanesi. Şimdi bu ikisini eleyebilmek için şöyle söyleyeyim. Yağını her zaman motorunuzun yağı tam olması lazım. Yağını tamamlayacaksınız ve yağ değişim kilometrelerini geçirmeyeceksiniz. Yağ bakım kilometrelerini geçirmeyeceksiniz. Yağ bakımı motor için hayati önem taşımakta. Biraz önce bahsettim. Hararet de aynı şekilde. Motorunuza hararet yaptırmayacaksınız arkadaşlar. Hararet yapan motor yarı ömrünü tamamlar. Bir kere zaten conta yakar. En, en kolayından yapacağı şey conta yakmak. Bunun için de üst kapak sökülür, üst kapak taşlamaya gider, revizyona girer. Hararetin boyutuna göre, motorun aldığı hasara göre komple motora kadar gidebilir. Bunun yanında normal kullanımlarınızda sizin motorunuzu korumak için yapabilecekleriniz var. Mesela nedir? Çok aşırı devir çevirmemek. Ne kadar devir yükselirse sürtünme o kadar fazlalaşır arkadaşlar. Bunun yanında çok düşük devirde de kullanmamak. Çok düşük devirde de kullanmak motorunuzu öldürür.
Ee, bir de soğuk motora gaz basmak. Soğuk motordan kastımız yani yeni çalışmış, daha doksan derece sıcaklığa ulaşmamış motora gaz basmak yine motorunuzu aşırı derecede zorlayacak, aşındıracak. Sizin ilk etapta fark edemeyeceğiniz aşıntılara e, sebep olabilecek yanlışlıklar uzun kilometrelerde başınıza iş açacaktır. Bunun yanında sabahları ilk çalıştırmada bir kere arkadaşlar şöyle bir şey, bunu aklınızın kenarına yazın. Bir motor en çok aşınmaya ilk çalıştırmada maruz kalır. Ne stop ederken ne yolda kullanırken, sadece ilk çalıştırmada, ilk marş aldığında motor en fazla aşınmaya maruz kalır. Neden? Çünkü normalde motorun yağlama görevini yapan yağ karterde birikmiş, toplanmış olur, aşağıya süzülmüş olur. Siz ilk marşı motora verdiğinizde yağ pompasının yağı alıp motorun üst katmanlarına basması belli bir zaman almaktadır. Onun için de burada önlenemeyecek bir aşınma vardır. Siz bir de soğuk motora, bu yeni çalıştırdığınız motora e, hiç nefes aldırmadan hemen hareket etmeye başlamanız veya gaz vermeniz aşınmayı iki kat arttıracaktır. Onun için motorunuzu sabahları veya uzun süre durduktan sonra çalıştırırken aracınızı gaza basmayın. Rolantide aracınızı marş yapın, çalışsın. Bir otuz kırk saniye, vaktiniz varsa bir dakikaya kadar olduğu ya da rolantide çalışsın. Daha sonra yavaş yavaş ısıtarak, yavaş yavaş alıştıra alıştıra devrenizi yükselterek motorunuzu kullanmaya devam edin. Bunun yanında e, dışarıdan bazı arkadaşlar, mesela gençlerin arasında çok revaçta, e, orta yaşlılarda da var. E, aracını şimdi alırken atıyorum bir dört yetmiş yedi beygir araç almış veya bir altı yüz beygir araç almış. Bu e, eko firmaları var. İşte e, yazılım yüklüyorlar, motor gücünü arttırıyorlar, beygir gücünü arttırıyorlar falan. Arkadaşlar bunlar doğrudur. Beygir gücü artar, yazılım yükleniyordur araca. Bu da doğrudur. Ama motor ömrünüzden yer. iki, iki daha dört. Bunu kim aksini iddia ediyorsa size yalan söylüyordur net. Sizin motorunuzu tasarlayan mühendisler o motorun nominal değerlerde en az yakıt tüketimi, en az yıpranma, en az şeyle bu beygir gücüyle bu yük altında çalışması diye tasarlıyor. Ekusuna da, yani aracın beynine de yazılımını atarken, yüklerken ona göre yükleniyor. Düşünebiliyor musunuz? Şimdi marka vermeyeceğim. Ee, yetmiş yedi beygir bir araç üretmiş, doksan beş beygir bir araç üretmiş. Aynı marka model, aynı motor.
Fabrika üretmiş bunu ama yazılımını farklı yapmış fakat doksan beş beygirin yetmiş beş yetmiş yedi beygirle parçalarını aynı bırakmamış. Geometrik, değişken geometrili turbo koymuş. Manifoldunu büyütmüş. Enjektör memelerini büyütmüş. Piston çaplarını büyütmüş. Anladınız mı? Motor aynı ama motorun ömrünü uzatmak için bazı parçaları değiştirmiş. Siz hiçbir parçalara müdahale etmeden, hiçbir parçayı değişmeden yetmiş yedi beygirlik, beygire takılmayın, seksen olur, yüz olur, doksan olur. Bu şekilde üretilmiş motora yazılımla dışarıdan müdahale ile, yani daha fazla hava ve daha fazla yakıt gönder deyip yanma odasına gücünü arttırmaya çalışırsanız evet güç artışı elde edersiniz. Fakat performansın yanında dayanıklılıktan kaybedersiniz. Sağlamlıktan kaybedersiniz. Bunun için dışarıdan yazılım yüklemeyi, aracınızın e, beynine gönderilen verilerle oynamayı yapmamalısınız. Yaparsanız motor ömrünüz zayıf, motor ömrünüz daha az olacaktır. Bunu tabii beş bin, on bin, elli bin kilometrede fark edemezsiniz ama işte aynı model marka, aynı yaşta araç, aynı yolda kullanılsın. Birisi orijinal kullanılsın, diğeri de dışarıdan müdahale ile kullanılsın. Birisi iki yüz elli bin kilometre yapacakken diğeri dört yüz bin kilometre yapacaktır. Misal veriyorum. Bunun yanında ee, dediğim gibi doğru vites seçimleri, ne düşük devir ne yüksek devir, artı bir de e, bazı e, arkadaşların yaptığı bir şey var. Yığdırma deriz biz ona. E, motor freniyle aracı yavaşlatmaya çalışırlar. Yani normalde fren pedalına basıp disklerle, balatalarla aracınızı fren yapacağınıza e, motor freniyle, aşırı motor freni yaparak yavaşlatmak, biz buna yığdırma deriz. Bu da motorunuzun ömründen yer arkadaşlar. Siz aracın kütlesini motorunuza bindiriyorsunuz yükü. Bu motorunuzun bütün parçalarına aşırı yük bindirir. Kompresörü hiç kullanmayacağız diye bir şey yok. Yığdırma yapmayacaksınız. Yani çok aşırı devirlerde yüklenme yapmayacaksınız. Fren yaparken kompresör hafif olsa kullanabilirsiniz ama devamlı kompresör, devamlı dörtten üçe atayım, üçten ikiye atayım, yığdırayım. Bu aracınızın motor ömründen yer arkadaşlar. Bakımlarını zamanında yapacaksınız. Bir de üreticinin tavsiye ettiği yağı kullanacağız arkadaşlar. Bu da çok önemli. Şimdi araç iki bin on model on kırk yağa göre üretilmiş, dizayn edilmiş motor. Ama şimdi gidiyor yağ almaya arkadaş, yağ değiştirecek. Marka vermeyeceğim. Atıyorum işte A firmasının beş otuz yağısı çıkmış. O bu yağ güzel, tam sentetik, ben bunu alayım koyayım. Olmaz. Bu da motorunuza zararlı. Çünkü sizin motorunuz on kırk viskoziteye göre üretilmiş bir motor. Siz buna gidip beş otuz yağ koyarsanız motorun aşınması fazla olur, motorun yağ yakması fazla olur. Üreticinin tavsiye ettiği yağı kullanmak en mantıklısı. Bunun yanında merdiven altı yağ satılan yerlerden yağ almayın arkadaşlar. Yağınız kaliteli olsun. Kaliteli bilindik yağ markalarını kullanın.
e, motorunuzun ömrünün daha uzun olduğunu, size sıkıntı çıkarmadığını göreceksiniz. Benim motor ömrüyle ilgili bu akşam anlatacaklarım bunlardır. İçinde unutmuş olduğum, hatırlayamadığım şeyler vardır. Ee, ama e, anlattıklarımı da uygularsanız faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna, ileride paylaşacağım içerikleri dinlemek isterseniz, haberdar olmak isterseniz, beni takip etmek isterseniz takip butonuna basmanızı rica ediyorum. Hepinize iyi akşamlar, iyi geceler diliyorum. Hepiniz hoşça kalın, hayırlı yolculuklar yolda olanlara. İyi geceler.